Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Sağ olun. Videolarımız denk geliyor mu?
Evet, tabii ki denk geliyor.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel, olumlu, güzel.
Çok teşekkür ederim.
Sokağın nabzını iyi tutuyorsunuz.
Evet. Hangi mahallede oturuyorsunuz efendim?
Sümer Mahallesi'nde.
Sümer'de. Ben daha önce yirmi yıl oturdum. Şimdi Yeşiltepe'deyim. Efendim Zeytinburnu'nda AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, C H P'ninki Onur Soytürk, Refah'ınki Gökhan Kasap. Bunlardan hangisine oy verirsiniz?
Kesinlikle Onur Soytürk, C H P'nin adayına veriyorum.
Neden efendim?
Zeytinburnu'na baktığımız zaman her taraf mülteci yuvası oldu. Zeytinburnu yer zaten Zeytinburnu'ndan taşınıyor. Hep mutsuz yüzler var. Araplaştı, her şey satıldı, her şey satıldı. Baktığın zaman fişekhaneye bakıyoruz. Fişekhanenin tabelası bile Zeytin yazan tabela fişekhane yazdı ya, şaka gibi ya. Kaç dünya kadar parayı sattılar, hala millete şey yapıyor, oyalıyorlar. Böyle bir şey yok yani, böyle bir yönetim şarjı yok.
Yönetemiyorlar mı?
Kesinlikle yönetemiyorlar, yönetemiyorlar.
Peki yirmi beş yıldır Zeytinburnu kazanıyor AK Parti. yirmi bir yıldır da hükümeti kazanıyor. Nasıl oluyor?
İşte cehalet böyle bir şey abi, sorgulamak, he, sorgulama yok. Adam mesela bakıyorsun emekli hala çalışıyor, sorgulamıyor kendini. Beni bu hale kim getirdi?
Niye çalışıyorum?
Muhasebesini yapmıyor ki. Ben niye böyle Avrupa'nın emeklisine baktığım zaman dünyaya dolaşıyor filinta gibi. Karı koca çocukla. Bizimkiler affedersin tuvalet arıyorlar, bedava tuvalet arıyorlar, bedava.
Köyüne gidemiyor. Köyüne gidemiyor.
Köyüne gidemiyorlar, evet köyüne gidiyor ama şaka gibi ya. Hala bu adama oy veriyor. Aziz Nesin'i var ya, Aziz Nesin gibi insanı var ya, saygı ve sevgi özlemle alıyoruz ya.
Seçmen sorgulayamıyor efendim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sorgulamıyor kendini seçmen. Tabii ki.
Emekli maaşı kiraya yetmiyor. Asgari ücrete yetmiyor.
Yetmiyor. on beş lira kira var. Fare yaşamıyor evlerde. Asgari ücret yeni yapıldı. on yedi bin iki lira kirası da var. Şaka gibi bir ülke olduk ya. Her geçen kötüye gidiyor.
Efendim büyük şehirde oy kime? Onur Soy, Öz, Soytürk yazık. Büyük şehirde kime verecek?
Büyükşehir'de efendim Sayın Ekrem İmamoğlu'na veriyoruz.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza hizmet geliyor.
Hizmet.
Evet.
O zaman başkana selam olsun Zeytinburnu.
Kesinlikle selam olsun. Hizmetlerin devamını şey yapıyor. Baktığı zaman yirmi beş yılda yapamadıklarını Sayın Ekrem İmamoğlu beş yılda yaptı. beş yılda yapılmayanları yaptı.
Benim AK Parti'de diyor ki bir çivi çakmadı. Siz mesela ne yaptı?
Gelsin yüzleşelim. Gelsin hizmetleri beraber sunalım.
Ne yaptı söyleyin.
Bir Müslüman insan yalan konuşmaz. Neler yaptı? Sene iki bin dokuz İstanbul'u kim yönetiyordu? Rahmetli Kadir Topbaş. Kadir Topbaş iki bin dokuz yılında fabrika servisi, Küçükçekmece otuz bir kişi serde boğularak öldü. Kim yönetiyordu arkadaş?
Ben o zaman tam yanındaydım. Dedi ki yıkacağız, kırk altmış dokuz tane gökdelen oldu basına.
Aynen. Baktığı zaman İstanbul'a ihanet ettik diyordu ya. Kendisi söyledi. İstanbul'a ihanet ettik diyen insan nasıl yarar verecek ya?
Esenler'de söyledi.
Allah söylettiriyor işte.
yirmi bir Ekim iki bin on yedi, evet.
İstanbul'a ihanet ettik diyor.
yirmi bir Ekim.
Evet. on altı dokuz vardı.
Evet var, hala var.
Tıraşlayacağım dedi. Arkasında o zaman başımızdaki zat başbakandı. O oranın sahibi yapan insan ne dedi? Ne dedi? Dedi ki tıraşlamıyorum, yıkabilen varsa gelsin yıksın dedi. Buyur. Affedersin tınlamadı yani. Tınlamadı, tınlamadı. Altında ne kalmış ki? Gebe kalmış ki. Karşında tınlamıyor yani. Tayyip Erdoğan gibi adamı tınlamıyor yani. Düşün yani o derece.
Küstüm küstüm olay oldu, küstüm.
Ya küstüm küstüm. O zaman başbakan şaka gibi hatırlıyorum ya.
Evet evet.
Haft Ondan sonra iki yüz küsür noktada sel taşkınları oluyordu.
Abi Zeytinburnu Bakırköy say.
iki yüz küsür noktada Deniz karayla birleşiyordu. Deniz karayla birleşiyordu.
Üsküdar başta olmak üzere.
üç yıldan beri, üç yıldan beri o altyapı sorununu çözdü. üç yıldan beri. üç yıldan beri. Halk ekmek kaç para? beş lira. Belediye ekmeği beş lira. Normal ekmek on lira. Türkiye'nin en büyük ekmek fabrikasını açtı Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet,
Kreşler yaptı. Kreşler yaptı. yüz tane kreş yaptı. otuz dokuz tane kent lokantası açtı. Çorbayı kırk liraya içemiyorsun. dört çeşit yemeği kırk liraya yaptı ya. Daha ne yapsın bu adam? Daha neler var neler. Durmuş metro hatları vardı on tane. Avrupa'da en, en hızlı giden metro hatlarını Türkiye'de Ekrem İmamoğlu yaptı. Hizmetler hala devam ediyor. Gümbür gümbür devam ediyor. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
otuz bir Mart'ta kim gülecek? Kurum mu, İmamoğlu mu?
Kurum çorbacı gülemez. Gülemez. Dünya kadar squat, vukuatları var zaten. Sabıkası kabarık yani. Açıklandığı anda bütün TOKİ mağdurları sokaklara döküldü. Sokaklara döküldü yani. Böyle bir çalışma yok. Daha ne diyecek?
Toki moki diyorsun.
Tabii ki tabii ki insanlar evleri gördük, inceledi, şey yaptılar. Hep insanlar sokaklara döküldü ya.
Bir de İliç'te de diyorlar imzası varmış. Ona ne dersiniz?
Efendim?
Erzincan'daki maden kazasında.
Evet imzası var. Ya her taraftan affedersin affedersin lağım fışkırıyor ya. Keşke iyi bir şey olsa. Şu cennet vatanımız keşke güzel bir şey olsa da alkışlasak ya. Çoluk çocuğumuza, torunlarımıza güzel bir gelecek bırakamıyoruz ki. Keşke güzel olsa ya. Şuraya bak ya. Gülen yüz var mı arkadaş ya? İnsanlar böyle ya.
Yönetim görünüyor.
Kesinlikle ya. Kötü. Gidişat çok kötü. Ya tünelin ucunu göremiyorum. Ucunu göremiyorum tünelin ya. Bir tane gülen yüz yok ya. iki yüz lira yirmi lira olmuş ya. iki yüz lira yirmi lira olmuş. Bana neyi savunuyorsunuz kardeşim?
iki bin dokuzda çıktığı zaman yüz otuz
He? Çıksın delikanlı gibi AK Parti çıksın tartışalım ya. Burada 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 artık. Gelsin tartışalım. Hayırdır ya?
iki bin dokuzda çıktığı zaman yüz otuz dört dolar, şimdi yedi dolar yapmıyor iki yüz lira.
Hayırdır? Evet şaka gibi ya, şaka gibi ya. Kendileri saltanat sürüyor. Allah'ın evine bile yüz tane araçla gidiyorlar ya. Bu Müslümanlık. Bunlar Müslüman yani. Böyle Müslümanlık. İnsanlar bunlar yüzünden ateist oldu, ateist. Ateist böyle Müslümanlık olmaz. Faiz, her şey faiz. O Nas suresi vardı faiz. Ne oldu? Sedef Kabaş Hanım gazeteci yazar ne dedi? Dolar dedi on liraya geçsin dedi. Dolar o zaman sekiz liraydı. Savcılar harekete geçti. Şu anda dolar otuz iki lira, otuz iki lira.
Yok, onlara geçecekti dava. Hayır. Onlara gece dava açtılar.
Heh. Evet, evet.
Dava günü on bir liraydı.
Evet, Çağlayan Adliyesi'ni hemen evinden aldılar, götürdüler, şaka gibi ya.
Hakim de gelmemiş, on bir lira.
Evet bak şaka gibi. Hadi buyurun alın şimdi. Yetiyor mu? Yüreğiniz yetiyor mu hadi?
otuz iki lira evet.
Ya keşke diyorum ki abi güzel şey olsa niye anlatmayayım ya?
Abi çok dertlisin. Hayır olsun inşallah.
Abi her şey ortada ya, biz cahil adam değiliz ki abi, bilinçliyiz biz, sahadayız her zaman ya. Ben doğma İstanbulluyum ya. E devamlı sahadayım abi. Fotoğrafa bakım anlarım tabii ki abi.
Görüyorum diyorsun. Gözünü mü gördüğünü?
Tabii ki her şey fotoğrafa bakım anlarım kim hangi model olduğunu abi, öyle bir dünya yok. Zeytinburnu gerçi Zeytinburnu'na taşındı gitti ya. Bana ne anlatıyor? Her taraf mülteci olmuş ya. Polis kimlik soruyor, onlardan kimlik sormuyor ya, şaka gibi ya.
Öyle mi?
Evet, evet Zeytinburnu'da başıma geldi kardeşim. Zeytinburnu'da evet, Zeytinburnu'da iş çıkışı başıma geldi. Biz diyor yabancılara bakmıyoruz diyor, yerlere bakıyoruz diyor. Şaka gibi ya.
Vay anasını ya. Ne, ne olmuşuz?
Evet, evet.
Ölmüşüz de yanımız yokmuş.
Aynen aynen şaka gibi.
Abi otuz bir Mart'ta göreceğiz bakalım.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu diyorum.